Mart ayının başından itibaren Türkiye'nin pek çok yerinde ilkbahar yağışları dediğimiz yağışları e, fena almıyoruz, iyi alıyoruz. Şu anda da aldığımız yağışlar da aslında veri olarak bizi biraz sevindiriyor. Çünkü barajlarımızdaki doluluk oranı e, biraz daha yükselmeye başladı. Tabii hala Türkiye'nin belli bölgelerinde ciddi anlamda kuraklık riski yok mu? Var. E, geçen seneki verilerimize göre hala barajlarımızdaki su seviyesinin e, düşük olduğu, belli barajlarımızda, özellikle metropollerdeki su seviyelerimizin hala düşük olduğunu görüyoruz. Ama en azından bir rahatlama, bir nefes aldırma yağışlar olarak görüyoruz. Artık ilkbahardaki ekim dikim içinde bir can suyu olarak görüyoruz bu yağışları. O anlamda ilkbaharda gelen bu yağışlar, özellikle Nisan ayının şu anda işte yirmisine yirmi beşine geldi bugün yirmi dördü. Yaklaşık bir hafta daha böyle devam edecek gibi gözüküyor. Ondan sonraki süreci beraber göreceğiz. Ama bu yağışlar bir parça bizi rahatlattı. Ancak hem Avrupa Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün veya hem de dünyadaki bu konuda çalışan uzmanların raporlarına göre bu sene yaz aylarında El Niño'nun etkisiyle ciddi bir sıcaklık ve kuraklık riskini yaşıyoruz. Yani bunu ihmal etmememiz lazım. Bu yağışları aldık diye bir rehavete kapılmamamız lazım. Önümüzdeki günlerde özellikle Mayıs ayının sonundan başlayarak Haziran-Temmuz aylarında ciddi bir sıcaklık ve kuraklık riskiyle karşı karşıya kalabiliriz. Hem çiftçilerimizin hem de metropollerdeki yaşayan insanlarımızın ve tabii ki yerel yöneticilerimizin mutlak suretle yaz aylarına hazır olmaları gerekiyor. Eğer El Niño'nun etkisi özellikle Afrika üzerinden gelecek sıcak hava dalgasının etkisi ki Türkiye'yi de ciddi anlamda etkileyeceği tahmin ediliyor uzmanların hesaplamalarına göre. Eğer devam eder ve Mayıs sonundan itibaren ciddi bir kuraklık ve yüksek sıcaklık etkisine maruz kalırsak elimizdeki su miktarı yine hala bizim için risk teşkil ediyor demektir. İşte İstanbul barajlarımızda daha dünkü yapılan verilere göre henüz daha yüzde kırk altı kırk yedilik bir doluluk oranı var. Halbuki geçen sene bu aylarda yüzde doksanın üzerinde bir doluluk oranı vardı.
Dolayısıyla işte Burdur'da şu anda ciddi anlamdaki göller bölgesi içme suyu sıkıntısı var. O nedenle sıkıntılarımız devam ediyor. Ama bu yağışlar Karadeniz bölgesi özeline baktığımızda bizi biraz rahatlattı. İlkbahar açısından rahatlattı. Ama rehavete düşürmemeli. Seçim saptımı halindeyiz. Ee, tabii ki bu seçimi hep beraber inşallah hayırlısıyla yaşayacağız. Bu ülke bu süreci yaşayacak. Ama siyasetçilerimizin bu konuyu ihmal etmemesi, bunun seçim atmosferi içerisinde e, ihmal edilecek bir konu olmadığının dile getirilmesi, tarımsal üretim açısından yaz aylarında sıkıntının hala devam ettiğinin altını çizilmesinde yarar var. Son düşen ilkbahar yağışlarının, işte Mart ayı yağışları, işte Nisan ayında buna ilave edersek biraz daha rahatlamanın olduğunu görüyoruz. Yağışların önemli bir rahatlama sağladığı doğrudur ama toplam yağışların düşen yağış miktarı, doluluk oranları, barajlarımızdaki, göllerimizdeki doluluk oranları açısından da hala yetersiz olduğunu söylemek yanlış olmaz. Tekrar ediyorum, yaz ayları için, özellikle Haziran, Temmuz, Ağustos ayları için mutlaka hazır olmamız lazım. O dönemde hem normal bu kuraklığın etkisiyle karşılaşabilir, yetersiz su kaynaklarımız noktasında sıkıntı yaşayabiliriz. Hem de eğer El Nino etkisi, ki bu sene El Nino etkisini bütün dünya yaşayacak diyor uzmanlar. Türkiye'de de bu noktada sıcaklıktan etkileneceği söyleniyor. Böyle bir etkinin meydana gelmesi halinde elbette ki bizim pek çok bölgemizde, özellikle Akdeniz bölgemiz, Trakya bölgemiz, Güneydoğu Anadolu bölgemiz başta olmak üzere pek çok bölgemizin bundan etkilenebileceği ihtimalini dikkat alarak tedbirleri almamız gerekiyor. Bu haritada baktığımızda görüyorsunuz Trakya bölgesinde hala, yani biz bu ilkbahar yağışlarını almamıza rağmen son üç aylık meteorolojinin kuraklık haritasına göre Akdeniz bölgesinde hala kuraklık, özellikle deprem bölgesinde bakın şurada Adana, Osmaniye, Hatay civarında devam ettiğini, Güneydoğu Anadolu bölgesinde de kuraklık riskinin hala devam ettiğini son üç aylık verilere göre. Ama bunu altı aylık bir e, süreçte değerlendirirsek de işte burada gördüğümüz gibi yine Meteoroloji Genel Müdürlüğümüzün çok ciddi bir kuraklığı Trakya'da, İstanbul'da, bu metropolde, Akdeniz ve şu deprem bölgesinde ve Güneydoğu'da yaşadığımızı söylemek yanlış olmaz.